Hepinize selamlar, ben Makro Kobra. Nasılsınız, umarım keyfiniz yerindedir. Benim gayet bir keyfim yerinde. Size yepyeni bir güncelleme videosu haberiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, P U B G Mobile Lite'a sıfır nokta yirmi altı yama güncellemesi geliyor. Tamı tamına yedi yüz altmış megabaytlık bir güncelleme. Güncellemede sadece bilinen bilgi şu. Bir saniye, hemen geleceğim. Geldim arkadaşlar. Bakın şu aşağıda yazan yazıyı okuyun. Oyunu yenileyecekler ve tekrar A B D'ye satıldı. Her şey daha iyi olacak. seksen bin dolara Tesla Model Y fiyatına Amerika Birleşik Devletleri'nde Krafton tarafından e, oyun satılmış. E, bunun beta versiyonu da var şu an. Oyuna gireyim isterseniz. Şu an oyun hiçbir şekilde açılmıyor çünkü sunucular açık değil. Sadece Asya ve Amerika serverları açık. V P N ile hiçbir şekilde etki etmiyor. Ben denedim, olmadı. Girelim hemen bir oyunumuza. Sadece şu ana ekran kısmı aynı. İçinde yeni silahlar, yeni haritalar gelinecek söyleniyor. Sonra bakın burada güncelleme yap diyor. Tamama basıyoruz. Çıkıyor oyundan. Yeni silah geleceği söyleniyor. FAMAS, Ace otuz iki ve bu eee, şey silah vardı. M G üç silah vardı. Onların haritaya gelineceğine dair bir söylenti var. D B S silahının geleceğine dair bir söylenti var. Hasar yükseltme, e, sekme ve azaltma, bunun gibi hileler, konfigler, her türlü şeylerin kaldırılmasına dahi e, birçok şeyin yapılması e, söyleniliyor. Birçok YouTube kanalı iki üç gün öncesinden paylaşmış. Beta versiyonları şu an Telegram kanallarında paylaşıldı. Ee, neredeydi o kanal? Jakka Op'ta mıydı? Bir saniye. Bakın bunlar oyun içi görseller. sıfır nokta yirmi altı güncellemesinde görseller. Bakın Firavun modu. Ben hiç inanmadım bunun geleceğine ama hakikaten geliyormuş. Bakın montaj gibi gözüküyor ama hayır, bakın maymun tam ortada yani. Ondan sonra cami gibi bir şey yapılıyor buraya. sıfır nokta yirmi altı güncellemesinde oyun artık Hindistan resmi sürümüne gidiyor. Bakın sonra Check on the Or diye bir şey yazıyor burada. Burada da galiba lobby gibi bir şey olacak. Arkadaşlar işte güncelleme bu kadar. Yani tam bir şey değil. Gelenebilir de gelenemeyebilir de. Biliyorsunuz P U B G Mobile'de çok uzun zamandır güncelleme almayan bir oyun. iki yılda bir alıyordu ve bunun gelmesi gayet iyi ve hoş bir şey oldu bence. Ee, neyse arkadaşlar, benim diyeceklerim bu kadardı. Daha fazla bu tarz güncelleme videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıdan videomu beğenip kanalıma abone olup yorum yazmayı unutmayın diyorum. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Bay bay.